Şimdi muhabirimiz Aslı ablamızın peşine takılacağız ve İstanbul Pendik'e gideceğiz. Pendik Belediyesi'nin çocuklar için düzenlediği bilim ve doğa kampında neler yok ki, bunu öğrenmek için İstanbul Pendik'teyiz.
Bilim ve doğayı birleştiren Pendik Gençlik Kampı'ndayız. Bu kampta neler mi var? Çadır kurma tekniklerinden atölye çalışmalarına, oyun parkından okçuluk sporuna kadar birçok şey var. Bakalım bizleri bu kampta neler bekliyor?
Kolumu uzattım. Gösterdiğim şekilde birinci parmaklarımı boğumlarıyla çektim. Elimi çenemin altına koydum. Şu anda atışa hazır. İşaret parmağım altına çapraz gelecek şekilde orta parmak, küçük parmağım serçe parmak.
Daha önce e, okçuluğu denemiş miydin? Hiç okçuluk sporunu merak ediyor muydun? E, hiç ok attın mı?
Merak ediyordum ama hiç ok atmadım.
İyi atış yapmak için bir eğitim aldınız. E, neydi o eğitim?
İlk öncelikle duruşumuz çok önemli. Yan durmamız gerekiyor hedefe. Ve okun e, yayını nasıl tutmamız gerektiğini öğrendik. Ve nişanı nasıl alabileceğimizi öğrendik.
Okun kabzasına parmaklarımızın böyle yerleştirecekmişiz. Sonra yayı takacakmışız. Böyle üç parmağımızla atacakmışız.
Peki güçlü olmak gerekiyor mu?
Evet.
Doğada okçuluk sporumuzu yaptık. Şimdi de atölye çalışmasına geldik. E, nasıl buldun kampı?
Kamp çok güzel. Burada e, okçuluk gibi sporlar yapıyoruz. Yürüyüş yaptık, doğa yürüyüşü yaptık. Hem doğayı tanıma fırsatı hem de bilimle buluşma fırsatı bulduk burada. Çok güzel.
Nasıl buldun kampı?
Çok güzel buldum. Çok güzel şeyler yapıyoruz.
Peki nasıl etkinliklere katıldın?
Robotik kodlama.
Kampa gelmek hem doğanın hem de bilimin aynı anda yaşanabileceğini, doğanın güzelliklerini öğrenmemizi kattı. Atölyemizde elektrik devrelerinin ne kadar çok yerde kullanılabileceğini, basit elektrik devrelerinin aslında bir oyun haline de dönüştürülebileceğini öğrendim ben burada. Bütün çocukların hayali genelde ödevini yapması yapması için bir robot olur ama daha çok annelerimize yardım edecek bir robot olmasını isterdim.